Bir zamanlar büyülü ormanda Coco isminde kahverengi gözlü, sevimli komik bir yavru maymun yaşarmış. Bu ormanda Coco'nun en yakın arkadaşı, beyaz tüyleri ve kahverengi gözleri olan sevimli komik bir yavru papağan Pico'ymuş. Coco ve Pico ormanda her gün maceralar yaşar ve yeni yerler keşfederlermiş. Bir gün Coco ve Pico ormanın derinliklerinde parlak bir ışık görmüşler. Coco, "Pico, bu ışığı takip edelim," demiş. Pico da, "Evet, belki orada yeni bir macera bizi bekliyordur," diye cevap vermiş. İkisi birlikte ışığı takip ederek ormanın derinliklerine doğru ilerlemişler. Işığın kaynağına yaklaştıkça ormandaki kuş sesleri ve yaprak hışırtıları daha da artmış. Sonunda büyük bir ağacın altında sihirli bir pınar bulmuşlar. Coco, "Bu suyun sihirli olduğunu düşünüyorum," demiş. Pico, "Belki de bu su ormana hayat veriyor," diye eklemiş. Birden pınarın etrafında küçük baloncuklar çıkmaya başlamış. Baloncuklar Coco ve Pico'nun etrafında dans etmiş ve gökyüzüne doğru yükselmiş. O an Coco ve Pico'nun kalplerinde büyük bir neşe dalgası yayılmış. Pınarın büyüsüyle ormandaki tüm bitkiler ve hayvanlar canlanmış, hepsi birlikte neşe içinde dans etmişler. Coco ve Pico ormandaki arkadaşlarıyla birlikte neşeli, huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler.